Hilal Kaplan, yirmi iki Kasım iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Dünya Kupası artık gerçekten Dünya Kupası. Yüz milyonlarca insanın heyecanla beklediği iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası, Katar'ın başkenti Doha'daki Al Bayt Stadı'nda başladı. Başladı başlamasına ama şimdiden belki de en çok konuşulan Dünya Kupası organizasyonu olmayı başardı. Kupa öyle bir tören ve organizasyonla başladı ki artık Dünya Kupası eski Dünya Kupası değil dersek herhalde abartmış olmayız. Zira futbolun en büyük organizasyonuna ilk kez Arap dünyası ev sahipliği yaptı. Böylece coğrafi, kültürel ve dini anlamda temsil daha hakkaniyetli bir boyuta ulaştı. Organizasyonun Katar'da yapılmasının makro boyutta anlamına az sonra değineceğim. Ancak önce iki bin yirmi iki Dünya Kupası ne gibi ilklere sahne oldu kısaca bir bakalım istiyorum. Dünyaca ünlü oyuncu Morgan Freeman belki de organizasyonun en çok konuşulan ismi oldu. İnancın Hikayesi isimli belgeseliyle bilinen Freeman, törende fiziksel engelli bir gençle Hucurat Suresinin on üçüncü ayetini okudu. Ayeti bir kez de ben hatırlatmış olayım. Ey insanlar! Doğrusu biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık ve birbirinizle tanışmanız için sizi kavimlere ve kabilelere ayırdık. Muhakkak ki Allah yanında en değerli olanınız, ondan en çok korkanınızdır. Şüphesiz Allah bilendir, her şeyden haberdardır. Doha'ya dünyanın dört bir yanından adeta akın eden taraftarın İslam'ı daha iyi tanıması için de büyük bir organizasyona imza atıldı. Katar'ın turistik ve ticari merkezlerinden İnci Adası'ndaki çeşitli noktalarda bulunan panolara hadisi şerifler ve İngilizce çevirileri asıldı. Panolarda her iyilik bir sadakadır. Yarım hurma bile olsa kendinizi sadakayla ateşten koruyun. O da yoksa güzel bir söz söyleyin. Hadisi şerifleri yer aldı. Stadyumdaki her koltukta İslam kültürünü ve Katar'ı anlatan materyaller içeren bir çanta vardı. Arap kültürünün dünyaya tanıtılması amacıyla açılış töreninde göçebe kabilelerin yer aldığı halk oyunu gösterisi de gerçekleştirildi. Ancak tek amaç tek taraflı olarak Arap kültürünün anlatılması değildi. Değişik kültürlerden motifler de popüler kültürle harmanlanarak açılış töreninde yer aldı. Dünya Kupası gibi organizasyonların neden daha çok batılı ülkelerde düzenlendiğine dair eleştirilere verilen cevap hep aynıydı.
Doğu'da böylesine büyük organizasyonların altından kalkabilecek kapasite yok. Görkemli açılış töreni tüm bu tezleri yerle yeksan etti. Organizasyonun bir de Türkiye boyutu var. Açılış törenini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da stadyumda Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed El Sani ve konuk diğer devlet ve hükümet başkanlarıyla izledi. Türkiye ile Katar arasında stratejik ortaklık düşünüldüğünde Erdoğan'ın organizasyona katılan en önemli liderlerden biri olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bu önemi perçinleyen bir diğer konunun da altını çizmek lazım. Risk ve tehditlerin giderilmesine yönelik görevler, Katar'da üssü bulunan ordumuza, stadyum ve otellerdeki güvenlik operasyonları ise Türk polisine emanet. Bu, güvenlik güçlerimizin uluslararası alandaki itibarının yüksekliğine işaret eden bir veridir. Uzun lafın kısası, dünyada değişen güç dengeleri, Batı'nın kültürel hegemonyasının zayıflaması, ekonomik ve siyasi gücün artık iyiden iyiye doğuya kayıyor olması. Makro anlamda bu organizasyonun tüm bu noktaları kanıtladığını söylemek iddialı ancak temeli olan bir tez. Katar'ın Batı'nın onayını alma ihtiyacı hissetmeden, kimseye şirin görünmeye çalışmadan özgüvenle İslam kültürünü tanıtma çabası takdire şayan. Dünyanın en büyük organizasyonlarından birisini İslam tebliği ve temsili için değerlendirmek akıllıca ve bir o kadar da iddialı bir girişimdi. Ve Katar bunu başardı. Dünya Kupası, İslam coğrafyası da dahil artık gerçekten tüm dünyanın kupası.